Aa, uyandın mı canım? Daha vaktim vardı ama.
Bugün erken mesai yapacağız.
Ama çayını içmeden gitmek yok, tamam mı? Bir şeyler atıştır da öyle çık.
Hiç vaktim yok canım.
Ama ben şimdi bunları boşuna mı hazırladım? Hatırım için. Otur bakayım şuraya.
Peki, dediğin gibi olsun bakalım. Bir dakika geciksem...
Dünyanın sonu gelmez ya.
Aysel, sen olmasan ne yaparım bilmiyorum.
Al canım.
Yok, yok, burada da yok. Mine, nerede bu kravat? Mine!
İşte burada.
Ya buraya koyduğunu niye söylemiyorsun?
Kravatlarını hep buraya yerleştiririm Kemal, bilmiyor musun?
Of, nereden bileyim? Kafamı kaldı.
Hadi çayını koydum. Otur da bir şeyler ye bari.
Boş ver şimdi. Zaten çok geciktim.
Yine tersinden kalktın galiba.
Nasıl kalkmayayım ben Nedim? Şu halime bak. Bir saat kravat aradım. Erken çıkacağımı biliyor. İnsan erkenden hazır eder. Ama nerede? Mine Hanım kendi keyfinde. Ağzıma bir şey atmadan dışarı fırladı.
Vallahi Aysel bu gibi durumlarda zehir gibidir abi. Hani yengeye ayıp olmasın. Yani karım diye söylemiyorum ama lokmamı ağzıma vermeden dışarı çıkarmaz beni.
Oh.
Kaç gündür şu bluzu alacağım diyordum, içimde kalmıştı. Neyse şimdi içim rahatladı.
Ama sende aynısından vardı.
Olur mu canım? O kırmızıydı. Hem bunu her yerde giyerim. O biraz fantaziydi.
Biraz pahalı ama.
Canım, Nedim niye çalışıyor ki? Sabah akşam saçımı süpürge ediyorum. Ben de biraz yaşayayım yani.
Artık dönelim mi? Vakit geç oldu.
Canım daha hava kararmadı. Hem bu akşam mesaiye kalacaklar. Gezelim biraz.
Ya evi de toparlamadım ya.
Aman iyi. Sen dön. Benim işim var zaten.
Hı, tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba. Nasılsın?
Yorgun görünüyorsun evladım.
Ne olsun valide hanım? Ekmek parası için çalışıyoruz işte.
Sen de bu kadar yorma kendini.
Yormasam bu ev nasıl dönecek? Bir ben çalışıyorum. Mine'nin durumu da ortada.
Nesi varmış Mine'nin?
Evde oturuyor ya işte.
Ama o da evi çekip çeviriyor. Ne yapsın başka?
Haklısın. Başka ne yapacak ki?
Çalışmamı istersen çalışırım Kemal. Gazete ilanlarında...
Aman aman, otur oturduğun yerde. Kalsın. İstemez. Neyse. Afiyet olsun.
Hadi canım görüşürüz. Akşam istediğin bir şey var mı?
Yok. Zaten Mine ile çarşıya çıkacağız. Ben alırım.
İyi o zaman. Allah'a ısmarladık.
Alo?
Biraz daha kalsaydın.
Gitmem gerek. Dedim bir saat içinde döner.
Nasıl idare ediyorsun şu adamı anlamıyorum.
Bir de bana sor.
Hiç mi merak etmiyor?
Etmez olur mu? Ama erkekleri idare etmek çok kolaydır.
Demek öyle. Yoksa beni de mi idare ediyorsun?
Olur mu hiç? Sen başkasın. Senin için canımı bile veririm ben.
Bak bu iyi. Ben bir kadını sevmişsem mezara kadar severim. Bunu sakın unutma.
Aysel geç oldu.
Sen istersen git. Ben biraz daha dolaşacağım.
Peki nasıl istersen, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hay Allah, torbalar karışmış.
Merhaba yenge.
Merhaba.
Al şunları.
Aysel de evdedir herhalde. Birlikte olduğunuzu söylemişti.
Şey, evet, biraz alışveriş yaptık, döndük.
Dur ben şunu arayayım da buraya gelsin.
Şey, ben ararım. Hem, hem zaten söyleyeceğim bir şeyler vardı.
Peki.
Geç kardeşim.
Hı hı.
Efendim Mine, ne oldu?
Kemal'le Nedim geldi. Haber vereyim dedim.
Tamam, tamam hemen geliyorum. Of ya. Canım, benim hemen çıkmam lazım.
Peki.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bütün dosyaları gene bize yüklediler.
Haklısın.
Saat de epey ilerlemiş.
Neyse ben bir sorup geleyim. Geliyor değil mi yenge?
Evet, mutfakta işi varmış. Birazdan gelir.
Tamam sağ ol.
Aa, Mineciğim hoş geldin, gel içeri.
Konuşmamız lazım.
Ay, dün akşam amma geciktim değil mi? Ne yapayım? Mağazadaki eleman salağın teki çıktı. Sonra bir sürü terslik işte.
Senin yüzünden yalanlar söylüyorum Aysel.
Canım ne yalanı?
Nedim'e dün Aysel benimleydi dedin.
E, ne varmış bunda? Birlikteydik işte.
Ama değildik.
Önemli mi? İşim vardı çarşıda, takıldım biraz.
Yalan söylüyorsun. Bir adamla buluştun.
Saçmalama Mine. Bunu da nereden çıkardın?
Çünkü sizi gördüm. El ele bir taksiye bindiniz. Bu ne demek oluyor Aysel?
Oluyor işte.
Sen kocanı mı aldatıyorsun?
Ben kimseyi aldatmıyorum Mineciğim. Sadece hayatımı yaşıyorum. Nedim de halinden gayet memnun.
Bu durumu öğrenince pek memnun olacağını sanmıyorum.
Söyleyecek misin?
Aysel, bana bunu sormadan önce kendine sorman gereken şeyler yok mu sence? Yaptığın o kadar, o kadar kötü ki.
Ben öyle görmüyorum. Nedim'e söyleyecek misin?
Neyin var?
Hiç.
Geldiğimden beri orada oturuyorsun. İnsan bir kalkar şu masayı toplar. Bütün tabaklar hala orada duruyor.
Birazdan toplarım.
Çok iyi geldi.
Bugün çok yoruldun anlaşılan.
Sorma, başımı kaldıramadım. Tamam bir tanem, sağ ol.
Kemal sana bir şey dedi mi?
Ne diyecek ki?
Mine ile ilgili.
Yo, bir şey mi oldu ki?
Hiç. Mine son zamanlarda biraz garip davranıyor da.
Nasıl yani?
Sürekli kocasını şikayet ediyor. Artık dayanacak gücüm kalmadı filan diyor. Yanlış bir şeyler yapmasından korkuyorum.
Ne yapabilir ki?
Mine! Mine dur! Mine! Ne o? Yoksa küs müyüz?
Hayır.
Bak buna çok sevindim. Önemsiz bir şey yüzünden seni kaybetmek istemem.
Yaptığına önemsiz bir şey mi diyorsun?
Bak güzelim. Bir adamla bir şeyler yaşamışsam ne var ki bunda? Onu seviyorum ben.
Aysel, söylediklerine inanamıyorum. Sen evlisin. Bu, bu yaptığın ahlaksızlık.
Bana ahlak dersi verme, tamam mı? Sadece soruma cevap ver. Nedim'e söyleyecek misin? Mine, bu sefer kaçamazsın. Cevap ver bana. Söyleyecek misin?
Eğer yaptığın bu iğrençliği sürdürürsen söylerim.
O zaman artık benim arkadaşım değil düşmanımsın. Ayağını denk al. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım ama ne?
Boş ver. Kocam bu zamana kadar şüphelenmemiş. Bu kadının sözüne mi uyacak?
Nedim aslında çok kıskanç bir adamdır. Onu bu hale getirmek için az uğraşmadım ben. Bir salak yüzünden bütün yaptıklarım boşa gitsin istemem. Ama ben biliyorum ne yapacağımı. Bana yardım edeceksin.
Ben mi?
Evet. Bak şimdi.
Hayırdır bu gece ağzını bıçak açmadı? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok. Yok bir şey.
Anlat ama belki bir yardımım olur.
Hiç sanmıyorum. Nedim. Dün Mine'yi bir adamla kol kola gördüm. Öyle samimilerdi ki yanlarına bile gidemedim.
İnanmıyorum.
Ben de inanmak istemedim ama zavallı Kemal bir duysa.
Eğer karısı Kemal'i aldatıyorsa bunu ona söylemeliyiz.
Boş ver. Sonra biz kötü oluruz. Bize inanmaz zaten.
İster inansın ister inanmasın. Ona söylemem gerek.
Sen bilirsin.
Hayırdır? Bu saatte kim olabilir? Dur ben bakarım. Alo buyurun.
Alo. Mine ile görüşecektim.
Ee, kim arıyordu?
Ben arkadaşıyım. Hem de çok iyi bir arkadaşı.
Bana bak, sen ne diyorsun? Kafayı mı yedin? Kapat şu telefonu.
Bırak şimdi lagalugayı. Sen bana Mine'yi ver. O anlar.
Bana bak, açtırma ağzımı. Gecenin bu saatinde ne işin varmış onunla ha?
Uzat bana, ver onu.
Ee, yeter artık be! Ne demek oluyor şimdi bu? Kim bu herif?
Bilmem. Kim olduğunu söylemedi mi?
Söylemedi. Sen neler çeviriyorsun gizli gizli?
Hiç, hiçbir şey.
Uykusuz gibisin.
Sorma. Bütün gece gözümü kırpmadım.
Hayrola?
Ya sapığın biri bize dadandı. Gecenin köründe telefon açıp Mine ile konuşmak istiyor.
Yenge tanıyor muymuş?
Tanımadığını söyledi. Ama herif o kadar ısrarlı ki tanıdığına. Bu işin içinde bir bit yeniği var ama ne?
Kemal. Söyleyeceklerim senin hiç hoşuna gitmeyebilir. Ama anlatmak zorundayım.
Neyi? E çatlatma adamı. Nedir anlatacağın?
Aysel. Geçen gün Mine'yi bir adamla görmüş. Üstelik çok samimilermiş.
Ay yapma!
Ahlaksız! Meğer ne utanmazmışsın sen.
<laughs> Kemal!
Meğer ne namussuzmuşsun!
<laughs> Kemal ben bir şey yapmadım. O adamı tanımıyorum bile.
Çocuk mu kandırıyorsun sen? Aysel seni onunla sarmaş dolaş görmüş. Bir de utanmadan yalan söylüyorsun.
Ben değil, Aysel yalan söylüyor. Kocasını aldatan o. Yalvarırım inan bana. Ah!
Yaptığından utanmıyorsun. Bir de namuslu insanlara iftira atıyorsun.
Kemal ne olur.
Senin suratına bile bakılmaz. Şerefsiz!
Ah!
Artık bu evde yerin yok senin.
Yapma Kemal!
Defol bu evden! Defol!
Kemal ne olur yapma!
Defol! Defol! Defol dedim sana!
Yalvarıyorum Kemal! Ah! Kemal! Kemal ne olur, ne olur benim bir suçum yok. Kemal ne olur aç kapıyı. <laughs> Benim bir suçum yok.
Kemal ne olur aç kapıyı. Kemal benim bir suçum yok. Kemal ne olur aç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.